Aşağıda verilen cümlelerden yazım yanlışı nedeni aynı olanları gruplandırınız dedi. Bakalım arkadaşlar. A. Yaşar Kemal edebiyatımızın önemli isimlerinden biridir dedi. Bakın burada Yaşar Kemal derken özel isimler büyük harfle başlar kuralına aykırılık var. Dolayısıyla bu büyük olacak. Biz özel isimlerin büyük harfle başlaması kuralına aykırılıklardan dolayı oluşan yazım yanlışlarını birinci grupta toplayalım. Buraya A dedim. B. Özgür Bey yarın okulunuzu ziyaret edecektir dedi. Bakın burada Bey sözcüğü küçük yazılmış. Oysa büyük yazılmalıydı. Burada da arkadaşlar hangi kurala aykırılık var? Özel isimlerden sonra kullanılan bey, hanım gibi ünvan, lakap veya saygı sözleri büyük harfle başlar kuralına. Bu da ikinci grup yazım yanlışımız olsun. Buna aykırı. C'ye baktım. Sınıfa yeni gelen öğrencinin adı ve soyadı Ata Kılıç'mış. Bakın Ata Kılıç derken soyadı büyük harfle başlamalıydı ve kesme işaretiyle getirilen ek ayrılmalıydı. Demek ki özel ismin yazımı ile ilgili bir yanlış var. O zaman birinci gruba yazdım. C. Ç. Dün sınıfta Karacaoğlan'dan bir şiir okuduk. Bakın Karacaoğlan özel bir isim, küçük harfle başlamış. Yine aynı şekilde birinci grupta olacak bir yazım yanlışı. Buraya Ç dedim. D'ye bakıyorum. Öğretmen Nazan Hanım'ın tayini çıkmış. Bakın özel isimden sonra gelen saygı sözleri büyük harfle başlar kuralına aykırılık var. Bu da ikinci gruptaydı. İkinci gruba D dedim. Birinci grup A, C, Ç. İkinci grup B ve D şeklinde oluştu arkadaşlar etkinliğimizde. Aşağıdaki cümlelerde büyük harflerin yazılışı ile ilgili yanlışlık yapılan cümlelerin karşısına tik işareti koyunuz. Bakalım yazım yanlışı olanlara tik koyacağız büyük harflerin yazımı ile ilgili. A'ya baktım. Ahmet amcamı bayramda aradığımda çok mutlu oldu. Burada büyük harflerle ilgili bir yazım yanlışı yok. B'ye baktım. Yarınki törende vali de bir konuşma yapacakmış derken bakın burada valinin V'si büyük olmalıydı. Özel ismin yerine kullanılan makam mevki adları büyük harfle başlardı. Burada yazım yanlışı var. Tik attım. C. Minik kedim Fındık bu ara pek mama yemiyor. Bakın Fındık büyük harfle başlamalıydı. Çünkü hayvanlara verilen özel isimler büyük harfle başlar diye bir kuralımız vardı. Burada da bir yazım yanlışı var. Tik attım. Ç'ye bakıyorum. Bu millet, Türk milleti bağımsız yaşamayı ilke edinmiştir tarih boyunca. Burada büyük harflerle ilgili bir yazım yanlışı göremiyorum. D. Almanya ve Hollanda arasında bir anlaşma imzalandı. Bakın burada Hollanda'nın H'si büyük yazılmalıydı. Dolayısıyla burada büyük harflerin yazımı ile ilgili bir yazım yanlışı var. E'ye baktım.
Hindistan topraklarında insanların çoğu Hinduizme inanır. Bakın burada bir din, inanış ismi var. Büyük harfle başlamalıydı. Büyük harflerle ilgili bir yazım yanlışı var. Tik attım. Etkinliği bu şekilde tamamladık. Aşağıdaki cümlelerde büyük harflerin kullanım alanları ile ilgili örnekler verilmiştir. Cümlelerde geçen altı çizili söz gruplarında büyük harflerin kullanımı ile ilgili kuralı altlarına yazınız dedi. Bakalım arkadaşlar. Birinci cümlem şu. Oğlum benim dünyamdır. Onu her şeyden çok seviyorum. Bakın dünya sözcüğü burada gezegen anlamının dışında kullanıldığı için nedir arkadaşlar? Küçük harfle başlar. Şöyle diyelim. Dünya, güneş gibi gezegen adları kısaltarak yazıyorum. Gezegen anlamlarının dışında kullanıldığında küçük harfle başlar. Sizler tamamını yazacaksınız. İkinci cümle. Gezegenlerin büyüklük sıralamasında Neptün kaçıncı sırada yer alır? Şimdi burada Neptün gezegen anlamında kullanıldığı için büyük yazılmıştır. Böyle yazabiliriz. Gezegen anlamında kullanıldığı için büyük harfle başlamıştır. Neden ülkemizde batı hep daha üstün görülür dedi. Bakın burada batı sözcüğü bir yön adıdır ama büyük harfle başlamış. Şöyle bir kuralımız vardı. Felsefe, hayat tarzı, politika, medeniyet anlamlarında kullanılan doğu ve batı sözcükleri büyük harfle başlardı. Burada da o kurala uygun bir kullanım var. Diğer cümlem, sen de Van Gölü canavarı hikayeleri dinledin mi diyor. Bakın burada Van Gölü'nün hem V'si hem de G'si büyük yazılmış. Şöyle bir kuralım vardı. Yer adlarından sonra gelen ya da yer adlarıyla birlikte kullanılan artık kalıplaşmış deniz, ırmak, nehir, ırmak, göl, nehir gibi sözcükler büyük harfle başlar diyordum. Böyle bir kuralım vardı. Bunu yazabiliriz. Diğer örneğime bakıyorum. Ankara iline bağlı Çankaya ilçesi şehrin en sevdiğim semtlerini içine alır. Bakın burada Çankaya sözcüğünü büyük harfle başlatmış. Kuralım nedir? Yer adları büyük harfle başlar. Son cümleye geldim. Son örneğime. Mustafa Kemal Bulvarı'na nasıl gidilir? Bilen var mı? Son cümleye geldim. Mustafa Kemal Bulvarı'na nasıl gidilir? Bilen var mı? Bakın burada Mustafa Kemal zaten özel isim. Burada bir sıkıntı yok. Burada dikkat etmem gereken bulvar sözcüğü. Şöyle bir kuralım vardı. Özel isimlerde ile birlikte kullanılan yer adı belirtmek için kullanılan, yani mahalle yazarken, sokak yazarken veya işte bulvar, cadde, meydan yazarken kullanılan bulvar, cadde, sokak, meydan gibi sözcükler büyük harfle başlar. Bu kurala uygun bir kullanım var burada arkadaşlar. Bunu da böyle ifade edebiliriz. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerleri yay ayraç içinde verilen sözcüklerle büyük harflerin kullanımına dikkat ederek doldurunuz dedi. Bakalım arkadaşlar. Kurtuluş Savaşı nokta nokta bu milletin varını yoğunu ortaya döktüğü bir dönemdir. Dönem sözcüğünü vermiş. Burada dönemin D'si büyük başlayacak. Dö, ne, mi şeklinde. İkinci cümleye baktım. Öyle bir nokta nokta ki at izi it izine karıştı artık dedi. Dönem sözcüğünü verdiğine bu sefer küçük başlayacak. Çünkü birinci cümlemde tarihi bir dönem kastedildiği için büyük harfle başladık. Bakalım. B. Geçen sene nokta nokta ayında denize girdiğimizi hatırlıyorum. Bakın buraya Mart diyeceğim. Parantez içinde verilmiş. Ancak yanında sayısal bir değer yok. Tam olarak hangi Mart belli değil. Dolayısıyla küçük harfle başlayacağım. Mart dedim. Küçük harfle başladım. Diğerine geldim. 18 nokta nokta Perşembe günü okulumuzda bir anma töreni yapılacak. Yine Mart sözcüğünü vermiş. Bu sefer 18 diyor. Bakın belli Mart'ın kaçı olduğu, hangi Mart olduğu. Dolayısıyla Mart'ın M'si büyük olacak. 18 Mart Perşembe günü okulumuzda bir anma töreni yapılacak dedim. Bu nokta noktada evde geçireceklerini düşünüyorum. Bayramı demiş. Burada küçük başlayacak herhangi bir bayram, hangi bayram daha doğrusu belli değil. Dolayısıyla bayramı küçük harfle başlayacak. Bayramı dedim. İkincisine geldim C şıkkının. Cumhuriyet nokta nokta her sene olduğu gibi yine coşkuyla kutlandı. Yine burada bayramı demiş. Bu sefer Cumhuriyet Bayramı milli bir bayramdır. Büyük harfle başlar. Bayramı dedim. C'ye baktım. Kılıç Arslan nokta nokta eskiden çok kalabalıktı. Lisesi demiş. Burada belli bir okul olduğu için kurum kuruluş adları büyük harfle başlar. Lisesi büyük harfle başladı. Eskiden çok kalabalıktı dedim. Sonuncuya geldim. Onun nokta nokta nerede? Tam olarak adres verebilir misin? Onun lisesi küçük harfle başlar. Buraya lisesi Nerede? Tam olarak adres verebilir misin dedim. Etkinliğim bu şekilde sevgili gençler. Aşağıdaki cümleleri büyük harflerin kullanımına dikkat ederek yeniden yazınız. Ben şöyle yapacağım. Büyük harflerin kullanımı ile ilgili olan yanlışların altını çizip doğrularını yazacağım. Siz cümlelerin tamamını alttaki yerlere yazarsınız arkadaşlar. A'ya baktım. Adam Turgut Uyar'ın şiirlerini çok sevdiğini söyledi. Bakın Turgut Uyar'ın derken Uyar'ın U'su büyük olacak. U, Yar, ın dedim. Bu şekilde olmalıydı. B'ye baktım. Amik Ovası Hatay ilinde yer almaktadır. Bakın Amik Ovası derken ovanın O'su büyük olacak. Hatay ili derken ilin i'si küçük olacak. Neden? Özel isimlerden sonra gelen ova, nehir, deniz, göl gibi sözcükler büyük harfle başlardı. Özel isme dahil olmayan il, ilçe gibi sözcükler de küçük harfle başlardı. Amik dedim büyük harfle. Amik Ovası ve Hatay ilin i'si küçük ili. Bu şekilde. C'ye baktım. 35 yaş şiiri beni karamsarlığa itiyor dedi. Bakın sanat eseri adları büyük harfle başlardı. 30'un O'su zaten büyük. 30, 5'in B'si büyük. 5, yaşın Y'si yine büyük olacak. Yaş arkadaşlar. Bunlar büyük harfle başlamalıydı. Ç'ye baktım. Allı Turnam türküsü beni derinden etkiledi. Allı Turnam derken yine bir sanat eseri olduğu için turnanın T'si de büyük olacaktı. Allı'nın A'sı büyük. Allı, turnanın T'si büyük. Turnam. D'ye baktım. Orhan Veli temiz bir Türkçe ile yazar şiirlerini derken, Türkçe ile derken T'nin büyük yazılacağını biliyorum. Yazım hatası burada var. Türkçe L şeklinde yazacaktı. Etkinlik bu şekilde düzeltilmiş oldu. Yukarıdaki metni inceleyiniz. Metinde geçen altı çizili sözcüklerde neden büyük harf kullanıldığını yazınız dedi. Bakın burada Ankara demiş. Burada Kızılay demiş. Bunlar yer adıdır. Dolayısıyla Ankara ve Kızılay diyelim ki yer adları, kuralımız şu. Siz devamını getirin. Büyük harfle başlar. Bakıyorum Anıtkabir, Kuğulu Park, Ankara Kalesi demiş. Bunları sıralıyorum. Anıtkabir, Kuğulu Park, Ankara Kalesi. Bunların kuralı da neydi arkadaşlar? Han, saray, hamam gibi yapı adları, tarihi yapı adları büyük harfle başlardı. Şöyle diyelim. Han, saray ve benzeri yapı adları büyük harfle başlar kuralına özgü bir kullanım var diyeceğiz arkadaşlar. Etkinlik bu şekilde. Aşağıdaki cümlelerden yazımı doğru olanların sonuna D, yanlış olanların sonuna Y yazınız. Bakalım. A. Yıllar önce Çankaya Köşkü'nü uzaktan görmüştüm. Evet, Çankaya Köşkü doğru yazılmış. Doğru. B. En sevdiğim kuru yemiş Antep fıstığıdır. Bakın Antep fıstığıdır derken Antep'in A'sı büyük, fıstığın F'si küçük olmalıydı. Yanlışlık var. C. Savaştan sonra Hristiyanlık hızla yayılmış o topraklarda. Bakın Hristiyanlık doğru yazılmış. Doğru. Büyük harfle başlar dini inançlar. Ç. Kedim tırmığı yarın veterinere götüreceğim. Bakın kedinin özel bir ismi varsa buradaki tırmığın T'si büyük olacak arkadaşlar. Yani yazım yanlışı var. D. Bugün gökyüzünden Satürn görülebilecekmiş. Bakın gezegen ismi büyük harfle başlamış. Gezegen anlamında kullanıldığı için yani doğru bir kullanım var. E. Önümüzdeki ay Ege Denizi'nde büyük bir tatbikat yapılacakmış. Bakın Ege'nin E'si ve denizin D'si büyük yazılmalıydı. Burada da yazım yanlışı var. Yanlış dedim. Bu şekilde tamamladık. Aşağıdaki cümlelerde geçen yazım yanlışlarının nedenini karşılarına yazınız. Bakalım. A. Kanlıca mantarı Türkiye'de Batı Karadeniz'de oldukça yaygın, lezzetli ve ekonomik değeri yüksek bir mantardır. Bakın Türkiye'de demiş. Burada yazım yanlışının nedeni nedir? Ülke adlarının büyük harfle başlamasına aykırılık. Ülke adları büyük harfle başlar diye yazabiliriz. Yazım yanlışının nedenini buraya. B'ye baktım. Kastamonu'da ve Anadolu'da bir kurtuluş abidesidir Şerife Bacı. Bakın burada Şerife Bacı derken bacının B'si büyük yazılmalıydı. Çünkü neden? Kuralım şu. Özel isimlerden sonra kullanılan ya da özel isimlerle birlikte kullanılan Hanım, bey, bacı, kardeş veya farklı lakaplar, ünvanlar, akrabalık adları büyük harfle başlar şeklinde olmalıydı. Bu kuralı da buraya yazabiliriz. C'ye baktık. Seyit Onbaşı yaklaşık 275 kilogram ağırlığındaki top mermilerini sırtlayarak top merdivenlerine çıktı ve mermileri top kundağına yerleştirdi. Bakın burada özel isimden sonra gelen ünvanlar, makam mevki bildiren sözcükler büyük harfle başlar kuralına aykırılık var. Yazım yanlışının nedenini bu şekilde yazabiliriz. Ç'ye baktım. Yarın akşam Aliye teyzem ve Hikmet eniştem bize geleceklerini bildirdiler. Bakın burada gerçek anlamda kullanılan akrabalık adları küçük harfle başlar. Buna aykırı bir kullanım var. Bu yüzden yazım yanlışı söz konusu. Buraya şunu yazabiliriz. Akrabalık adları, akrabalık bildiren adlar küçük harfle başlar olacak. D. Ateşten Gömlek kitabı milli mücadele dönemini anlatmaktadır. Bakın burada hem Ateşten Gömlek derken kitap veya sanat eseri isimleri büyük harfle başlar. Yani gömleğin G'si büyük olmalıydı. Milli mücadele dönemini derken de millinin M'si, mücadelenin M'si ve dönemin D'si büyük harfle başlamalıydı. Tarihi çağ anlatan sözcük grupları, söz grupları veya sözler büyük harfle başlar kuralına aykırılık söz konusu. E'ye baktım. Önümüzdeki hafta Anneler Günü. Bakın burada Anneler Günü büyük harfle başlamalıydı. Ve ben anneme ne hediye alacağıma henüz karar vermedim. Özel günler, resmi bayramlar, milli bayramlar, anneler günü gibi, sevgililer günü gibi, öğretmenler günü gibi özel günler büyük harfle başlar. Annelerin A'sı, günün G'si büyük olmalıydı. Bu kurala aykırılıktan kaynaklanan bir yazım yanlışı söz konusu. F'ye baktım. 7 Mayıs çarşamba oğlum Doğu Yaman'ın doğum günü dedi. Bakın 7 Mayıs diyorsa, bir sayı bildiriyorsa, kesin bir tarih bildiriyorsa Mayıs'ın M'si büyük yazılacak. Çarşambanın Ç'si büyük yazılacak. Kuralım da şu şekilde. Kesin bir tarih bildiren gün ve ay adları büyük harfle başlar. Kuralını buraya yazabiliriz. Etkinlik bu şekilde.